Yani.
Alp'i spot'a yollayacağız. Bak ben olacağı söyleyeyim.
Sikiş diyeceksin zannettim neredeyse.
Alp'i spot'a yollayacağız.
Hı hı.
Alp spot yapamayacak. Sonra seni yollayacağız.
<chuckles>
Nerede spot yapamamamı istiyorsun?
Şimdi
A1'e geçebilirim bu arada.
hayır, A1'e değil.
A hattına pardon, A6 yani.
Hızlı hızlı hızlısın değil mi sen abi?
Yani bu da orta sayılır.
Hızlısın.
Çok hızlı değil ama.
Tamam. Sen buraya giriyorsun abi. Tamam.
Ortadan mı içeriden mi?
İçeriden.
İçeriden herhalde. İçeriden.
Tamam.
Öteki türlü olmaz.
İçeriden buraya.
Tamam.
Alp sen yukarı çıkıyorsun.
Tamam.
Buraya geldikten sonra ilk şeyin kıçım kıçım gelip A5'e atmak.
Hı hı.
Buraya atmak. Alp'in önünü boşaltacaksın.
Hı hı. Anladım.
Tamam.
Abi zaten EBR gelirse bana sıkıntı.
Peki takım dipi kazanabilecek mi?
Neyi dipi? Dip şu an derdimiz değil. Bakacağız, dip olayına bakacağız.
Ha, şöyle ben oraya girersem dipe adam düştüğünde
Dip ne Selçuk?
Biliyorum, biliyorum,
ben
Miğfer dibi,
biliyorum.
Tamam.
miğfer dibi diyor adam. Two Towers diyor. Uruk-hai diyor. Selçuk zaten gizli ork.
<chuckles>
Adam açamadı beni bu arada 150 metreden.
Evet. Ben spot yedim.
Yapamadım.
Nasıl ben spot yedim acaba?
Ya EBR'den yedin. Sorun yok.
Hop adam giriyor mu?
Sorun yok. Girmiyor, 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 girmiyor.
268 kaçırdım. Tamam ben geçtim.
Manti destekler seni.
T100 aşağıda.
Nice.
Ben 268 4'e yazdım.
Tamam.
Şey, senin gözün bir gözün T100'de olacak, bir gözün EBR'de olacak. EBR'ye vurmaya çalışacaksın.
E, VZ de atlamış ama aşağı. Evet, VZ bana vuruyor bu arada.
Leopard niye yanıma gelip 500 can kaldı 2 saniyede ya?
Yapma ya.
Ben çok tehlikeli bir yerde kaldım şu anda.
Siktir, siktir.
Ve proxy spot'ta olabilirim.
T100'e atmayı dene.
VZ bana bakıyor şu anda.
Aa diğer EBR atladı buraya.
Evet, VZ ben proxy spot'tayım.
Ah be. Bak T100 LT açılıyor. Vurmaya çalış abi.
Hı hı. Benim tek atışlık canım kaldı bu arada.
Ben de öyleyim. Sorun yok.
Hı hı.
Yapamadık bu sefer.
Evet, tam olarak korktuğum şey başıma geldi.
Ah be.
Oha EBR mi aldı seni?
Evet. EBR aldı abi. EBR aldı. Ya takımda yani mesela bak şey var.
<clears throat>
VZ55 var. Progetto var. Rinocerante var. Base'de yatıyorlar. İleri hiç çıkmadılar.
Ben şuraya geçebilirsem belki bir şey yapar mıyım? Zor.
Sen o kum tepesini iyi kullan abi. Ha, kum tepesini iyi kullan.
Evet.
Evet, güzel.
Kullanabildiğim tek yer burada kaldı.
Orası zaten yani şeyin.
Hı hı.
T100ZT de vuracak seni ama.
Yo, T100ZT'nin bana yelteneceğini sanmıyorum ama.
Alp geri çekil oradan. Geri çekil.
Hı.
Git buraya yapış abi.
Oo, hayda.
Kim vurdu?
VZ?
Yapış iyicene. Ölme. Batuhan ölme. Batuhan. Sabit kalma. Aha. Evet. Evet.
Ah.
Batuhan spotlanmadı. Yapış kal. Yapış kal.
Ha, Proxy'de yok değilim galiba şu anda.
Selçuk nereye yapışmamı istiyorsun ya? Bir daha söyle.
Git arkadan. Arkadan git.
VZ H H H attı.
Hadi be.
Adam akıllıymış.
PZKV'nin binasına yapış Alp.
Oraya kadar geçemeyebilir.
Geçer geçer. Sollu git. Alp sollu git. İki bina sonra sağa gir. Sol yap şimdi. Sol yap. Sol yap. Evet. Böyle devam et.
Evet. Abi, EBR'de var. Öyle yapar.
Soldaki binaya yapışacaksın gülüm.
Hı, evet.
Ha tamam.
Gelsin spotlar.
Tamam.
60 TP 16 saniyede falan dolduruyor.
Alp atış yok. Atış yok Alp. Bırak mouse'u git tuvalete git. Tuvalete git.
Abi bu çıkmayacak mı?
Mouse'u bırak tuvalete git.
Deli misin sen?
Çıkmayacak. Çıkmayacak.
Yok. Bak, köşede o kadar TD var ki. Aa çıkıyor.
Bırak at. Bırak at.
Ee,
Çıkma. Sen ona çıkma gülüm. Sen ona çıkma. Arkada ne var bilmiyorsun.
o da 12 saniyede bir reloadluyor.
Baksana ya.
Bir spot verdim. O bir ne kadar önemli bir spot biliyor musun?
<laughs> Evet, bir spot geldi.
Bu arada dalga geçiyorum zannediyorsunuz ama o çok önemli birdi.
Yiyor yiyor. Tamam yiyor. Sıkıntı yok.
Oo, Leopard öldü bu arada.
Oo.
O çok iyi oldu.
Bir daha Alp.
Evet.
İyi atış. İyi atış hadi.
Aa, bravo.
Tamam. Spotun gitsin bir bina daha kay.
Nereye kayıyorum?
Bir bina yukarı kuzeye kay.
Kiliseye.
Atış yap buradan şimdi aradan. 60 TP'ye atış yap. E3 de olur. Görebiliyorsan.
Son anda kafa çevirdi.
Tamam.
Abi.
Buraya doğru gel. Buraya doğru gel. Otları kullan.
Evet.
Otları kullan.
Oo. Oo, ne alaka ya?
Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Atışını yap. 60 TP attı.
Yalnız ortadan atış alabilir.
Abi ortadan atış geliyor da Selçuk.
Evet, dikkatli ol. Hı hı.
FV'nin yeri belli değil bu arada E4'le.
At 60 TP'ye bir daha.
60 TP'yi delebileceğim bir açıda değil abi.
50B öbür taraftan çıktı.
Biliyorum abi, gördüm.
FV vurur ona ya.
Otu kullan vur. Ha.
FV ölmüş mü bizim FV? Aa, ölmüş. <coughs>
Tamam. 60 TP'ye bir daha bak Alp. 50B boşalttı, 50B'ye bas. 50B boşalttı, 50B'ye bas.
Abi T100 var.
Ama
Bas, bas, düşünme.
iki mermi de öldüremez ama.
Önemli değil. Önemli değil. Niye remliyorsun gülüm? Niye remliyorsun?
Abi ping çünkü.
Doldurmaz, doldurmaz. Koy bir tane daha.
Doldurur.
İnene kadar büyük ihtimal doldurmuştur, evet. T100 de geldi.
Tamam, T100'e bas şimdi. Şimdi T100'e bas.
Bakıyor 50 ama. Bakıyor, hala bakıyor.
Ah be. Kaç, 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 kaç. Ah.
Evet, FV'de açıldı. E4'te açıldı.
Tamam, onların açılması iyi oldu. Tamam.
Oo.
Tamam. Biraz kırdırdın oyunu.
215 kaçırdı.
Biraz kırdırdın ama
Biraz mı? Sen ne yaptığının farkında mısın oyuna şu an?
gördüm, gördüm. EBR'yi, Leo.
T100'ü öldürseydi büyük ihtimalle alırlardı oyunu gibime geliyor.
Evet. Bizim Rino, bizim Rino full canla sana orada debelenirken arkanda duruyor abi.
Oo,
Dünyadan haberi yok. Bak bizim FV basıyor ortadan ortadan korkusuzca gidiyor.
evet.
Ama bizim Rino'da iş yok.
Kor.
Evet, 1000, 1007.
De işte FV7 ama.
Bir de 700 yiyecek şimdi.
E, abi tamam FV'nin basmasında sıkıntı yok ama bak sola dönüyor görüyor musun? Sağ T100'ü vurayım demiyor. Ha evet.
Neyse.
Abi maç dönüyor yalnız.
Döndü maç. Maç döndü. Güzelim.
Şeyi ping'den vurmadı bu arada.
Yine hala bir endişeli böyle.
T100'ü iyi nişan almıştı aslında. Auto aim olmasına rağmen vurmadı.
Keşke indikten sonra vursaydım.
Evet de işte
Havada atmanın dezavantajı.
abi gerçekten maçı kırdık arkadaşlar ya. Selçuk, tebrik ediyorum abi.
Hı.
Nasıl bir şey okuduysan öyle.
<chuckles>
Boşa attı FV.
Hayır, daha komiği eğer T100 LT'yi almış olsam muhtemelen ölmeyecektim.
Ölmeyeceksin. Evet.
Ve çok güzel spot yapacaktı FV'ye ve E4'e.
Ben şu an yani hakikaten hiç dalga geçecek durumda değilim Selçuk'a karşı. Çok muazzam okudu abi herif oyunu.
Benim de hakkım yenmesin. Ben de okudum. Ortaya girersem ölürüm dedim, öldüm.
Ama o gene işe yaradı.
Ha, yaradıysa sıkıntı yok.
Ee, takımın dağılmasını kontrol edemiyorum abi. Onu da kontrol edebilsem <chuckles> yani oraya bir kişi gitse sen iş yapacaksın.
Ya, evet. Kesinlikle.
Bir kişi gitse.
Abi o saatte oraya nasıl yapıştırtmayı aklına geldi beni?
Evet.
Yani bakıyorum 6-1 ve adamlar basamıyor hala. Ben onu çözemedim. 3 tank var önümde. İkisi çıkıp vursa bana bitecek iş. O yapmadılar.
O haritanın uzak köşeleri çok tehlikeli. TD'ler yattığı için
VZ de çok iyi vurmuş abi.
o korkuyor.
Ve bak spotumuza çok iyi vurdular abi.
VZ6 cover.
İyi vurdular, evet, iyi vurdular. O EBR'nin vurulması, arkada bir tank daha vardı.
Tebrikler abi.
Onu da 60 TP aldı ta uzaktan. Ondan sonra
Bunun replay'i gelir bence. O bir spot hasarı oyunu çevirdi.
Önemliydi bak o. Yani gene benim küçük puştuklarım oldu ama yok abi %95'i şeye yani Selçuk'a.
Evet.
Ben sadece Selçuk'un genel taktiklerine bakıyorum. Bu F ve şey Panzera çıktı geri kaçtı ya dedim tamam deniyor bu. Ya oraya kadar geldin artık bir tamir et ilerle pezevenk. Niye geri gidiyorsun? Bana 700-800 sokacaksın yani.
ne oynasak ne oynasak.
Pipi. Pipinle oynasan.
Ben bir Arti oynayayım bakayım.
Bingle dingle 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 dingle.
Hı hı.
Bingle dingle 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 dingle.